Hazır mısınız? Başladım.
Çok açılmana gerek yok.
Başladım.
Ağaç var. Ağaç tarafı var. Ağaç tarafı var. Ağaçta 2 var. Açılıyor Rex. Çok iyisin.
Tamam mı? Ben gidiyorum.
Bekle bekle, etrafına iyi bakın bir. Ağaca dikkat et. Tamam, uza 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 uza.
Tamam gel. İyi gel.
Bu araba.
Nasıl?
Güzel. Güzel mi? Bilmiyorum. Oo güzel. Oo.
Bir tamam.
Bu ne gidiyor lan? Bu sonradan açılıyor.
Ciddi misin?
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bak iyi izle sadece bak.
Ben bundan bayağıdır arıyorum.
Bak bak dinle dinle bak bak dinle.
Ben bayağıdır arıyorum bunu. Heh.
İyi hızlanışı kes sadece arabanın, bak. Bak şu an çok iyi gitmedi. Bak aşırı aşırı iyi gitmedi. Ama dönmüyor. Yok tamam, siktir et, vazgeçtim.
Kötü mü?
Düz yolu güzel de dönmüyor. İki kişi izliyor da olabilir.
Fark etmez. Arabanın tipi çok iyi ama. Ben bundan alacağım sanırım ya.
O kadar da değil.
Efecan galeri çabuk aç.
Çok müsait değilim.
Alo.
Aşırı acil bir şey mi?
Plaka var mı diyecektim.
Plakam var da şu an müsait değilim.
Okey tamam.
Hadi bay bay.
İki tamam. Bir şarjı var şu an. Götü ata ata geliyor.
Arabanın önünü bir Tesla'ya benzettim ben binerken, biliyor musun? Niye öyle oldu? O ne lan? O ne lan? Aa, Mustang. Niçin Mustang?
Üç tamam.
Kanka arkamızda bir Mustang var ama çok garip bir şeye benziyor, anlamadım.
Master, oo çok iyi lan.
Özel yapım olabilir, ön tamponu çok hoşuma gitti.
Polis departmanı konuşuyor. Aracını sağ çek, motor duyulur. Buradan yapılan ilk uyarı.
Kotsi. Şimdi bir şey... Direkler bizi selamlıyor amına koyayım.
Dört tamam.
Bu arada dönüşleri hiç hayırlı değil. Abi karar ver, kapatacağım mı kapatmayacağım mı amına koyayım? Geçerken kapatmak biraz garip değil mi?
5 tamam.
Pek miydi o yoksa bilerek mi girmedi? Bilerek girmemiş. <gasps> Ödüm patladı. Bunlar bana gelmiyor. Ha. Geliyor.
6 tamam, 10 kaldım.
Oğlum arabanın jantları çok güzel değil mi lan?
Araba direkt çok iyi ya. Hatta kamber var gibi arabada bir tık.
Kamber değil de jantları çok iyi. Ama kanka bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın süspansiyonu hiç olmamasına rağmen lastikleri hiç dönmüyor. Baksana kanka dönüş açısına.
Arabanın önü de çok iyi ya.
Önü güzel. Ya bu arada aman aman bir gideri yok da bizim şeyimizden dolayı öyle. Görmek istediğimiz şekilde görüyoruz arabayı. Biraz öyle düşün. Kaç yaptım bu arada?
7 tamam.
7 tamam mı? Air yok bu arada galiba.
Yok şu an.
Oğlum yüksek endorfin falan. Ayılana kadar devam.
8 tamam.
Ananı çok korktum. Aha.
İleriyi devraldık.
İşte tamam.
Kaç tamam? 9.
Sağ çek motor duyuldu. Sana yapılan ikinci uyarı.
Canım bazen.
10 tamam.
Araba hiç istediğim gibi dönmüyor bu arada.
11 10.
Biri sağ alttan paralel. 3 ekip oldular.
Oo.
Bir Mustang 2 Charger şu an sağ alttaki paralelde.
Oo.
O gitti.
Tamam bizden değil bu.
Ufak bir ihbar sanırım.
İhtimalle ya da departmana gidelim.
11 tamam.
Kanka bu vurmaya geliyor bana. Umarım o az önceki frenleri falan tutmamıştır da. Air de geldi. Kaçtasın?
12 bitti.
Çok iyisin. Arkamda yoklar. Air de yok bu arada şu an.
Başladım. Biraz zor bu.
Seversin.
Bu misledim. 4 tane var.
İlk mis mi?
İlk mis evet. S'teyim. S'teyim. Hadi bay bay. Tamam 13 tamam. 3 kaldı son.
Bu arada bence alsaydık pişman olurdum. Cidden dönmüyor yani bayağı.
Değil misin?
Rezalet kötü şu an. Ya tamam düz yolu güzel, hızlanması falan güzel de. Dönüşleri rezalet kanka. Lastiklerin dönüş açısına kafanı camdan çıkartıp bir bakar mısın?
Son 2.
Safe şu an. Olabildiğince hızlı yapmaya çalış. Ne yapıyor?
Son 1.
Yapıştır oğlum yapıştır. Tertemiziz şu an.
24 saniye kaldı.
Çok korktum. Araba yanlamıyor bile ama.
Ya ne yapıyorsun kanka?
Başladım. Çok zor.
Galiba helikopter. Evet.
Eli geldi zaten.
Sıkıntı yok, sen bitir de
Çok zor bu. Bu bayağı zor.
bitirmeye çalışmam lazım. Bitirdiğin anda air...
Yapamayacağım. Yapamadım.
Okey.
Çok zor, çok zor.
Tamam, ben air spotuma gidiyorum. Bitirmen lazım gidene kadar.
Hı hı. Tamam, bir tane var zaten.
Okay. Arkamıza polis gelirse uzar ondan. Dur. Ups. Ups. Sakin. Dur, kaç kişi var? Geldi.
Bitti.
Aynen amına koyayım senin ben bitireceğim vakti zamanı sikeyim Tayran ya.
Kaçarsın ya, bir şey olmaz.
Uzayacak işte. Hayır. Uf abi. Var mı hiç?
Var.
Harbi mi?
Hı.
Ciddi misin lan?
Göremiyorum ki ama şu an göremiyorum. Şu an yok gibi. Ve göremiyorum. Çok karanlık. Yok gibi. Şu an yok gibi. Geliyor polis de. Oo!
Nasıl geliyor?
Öldü amına koyayım.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Oo, ne yapıyor oğlum o?
Duramıyorum.
Geliyor da uza uza. Ali araba yani şey değil, hep şey değil, heli değil.
Oğlum şaka mı bu ya? Şansa bak amına koyayım. Gelebileceği harbi gelebileceği 20 farklı yol varken geldi tam en doğrusunu seçti ya.
Oğlum harbiden tam tek gelebileceği tek yer var, oradan geldi.
Var mı hiç?
Polis geliyor.
Ben direkt teslimata giderim bu arada.
Tam polis yok şu an arkada.
Ha.
Air de yok gibi.
Şaka gibi kanka, herifteki şansı gördün mü amına koyayım?
Harbiden yani gelebileceği tek yer var ama.
Vinewood'da gelebileceği en az bir 5-6 tane yol varken adam en doğrusunu seçti amına koyayım. İşaretlesene.